İkindi namazına cemaate ikinci rekatta yetiştim. Hocam selam verdiğinde ben de dalgınlıkla selam verdim. Hemen hatırlayıp kalkıp devam ettim. <clears throat> Sehiv secdesi yapmadım. Ne yapmam gerekiyordu?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Soruyu tekrar etmemiz gerekirse namazın ikinci rekatında yetiştiğini ifade ediyor.
Evet.
Yani mesbuk diye ifade edilir fıkıh dilinde. Tabii şunu da öncelikle arz etmek gerekir. Bir rekata yetişmek rükûsuna yetişmekle olur. Eğer rükûsunu kaçırmış iseniz o rekatı kaçırmış olursunuz.
Hı hı. Evet.
Bu önemli bir ayrıntıdır.
Hı hı.
Böylesi bir durumda peki ne yapması gerekirdi? İmam Efendi selam verdikten sonra bu kılamadığı iki rekatı, ilk iki rekatı kıraat bakımından iade etmesi, daha doğrusu kılması gerekir.
Hı hı.
Yani ayağa kalkacak, Subhaneke Fatiha Zamm-ı Sure okuyup bir rekat kılacak, sonra ikinci rekatta yine Fatiha Zamm-ı Sure okuyup ve böylece selam vermesi gerekir. Ama kardeşimiz imam ile beraber unuttuğundan dolayı imam için dördüncü rekat olduğu için selam verdiğinde bu da ben de selam verdim diyor. Ama o zaman zarfında herhangi bir namaza aykırı bir ameliyede bulunmadı.
Hı hı.
Yani namazdan kalkma gibi, vücudunu kıble tarafından farklı bir cihete çevirme gibi bir ameliyede bulunmamışsa yapması gereken de zaten kalkıp namazına devam etmesidir. Ve bu şekilde namazını tamamlaması yeterlidir. Sehiv secdesi yapmış olmaması da bu bağlamda namazın sıhhatine herhangi bir etki yapmayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kardeşimizin namazı sahihtir. Rabbim kabul eylesin. Bu bir dalgınlık vesilesiyle olabilir.
Hı hı.
Burada kişi gerçekten kastı namazdan çıkma olmadığı için, hata olduğu için burada herhangi bir fıkhi anlamda bir mahsur lazım gelmeyecektir.
Evet. Şimdi böyle mesela ikinci rekatta hoca kalkmıştı. İkinci rekatta başladı Fatiha Zamm-ı Sure yetişti.
Evet.
Bu sadece birinci rekatı kılması gerekiyor. Şimdi yetişmiş tabii.
Yok, bir ve ikiye yetişmişse biri kılması gerekir. Evet.
Oturdu hocam. Yani selam verecek hoca. İşte Ettehiyyat, Salli Barik, Rabbena duaları okunuyor. Burada kişi, bazıları diyor ki işte Ettehiyyatı okuyun yeterli. Bazıları diyor ki işte Salli Barik Rabbena'yı da okuyun diyor. Ondan sonra kalkın kılmadığınız işte rekatları kılın diyor.
Yani İmam Efendi henüz namazdan çıkmadan, selam vermeden kişi kılamadığı rekatı kılabilme adına ayağa kalkması doğru mudur, değil midir?
Evet. Evet.
Burada aslında bakılırsa o teşehhüd yapıldıktan sonra kişinin ayağa kalkıp namazını devam etmesi sahihtir.
Yani bir ettehiyyatı okuyup kalkması yeterli.
Teşehhüd yaptıktan sonra.
Evet.
Ancak burada şöyle bir sıkıntı söz konusu olabilir. Eğer İmam Efendi'nin namaz esnasında bir hatası olmuşsa Yani sehiv secdesini gerekli kılan bir hatası olmuşsa ki bunu cemaat farkında olmayabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla selam vereceğini zanneder. Oysa selamdan sonra bir daha secdeye gidecek ve siz o esnada ayakta olmuş olursanız bu durumda imamınıza muhalefet etmiş olursunuz ve bu sıhhat bakımından bir problem olacaktır.
Hı hı.
Yani namazın sıhhati için.
Hı hı.
O yüzden burada uygun olan beklemektir. Yani imamın selam vermesini beklemektir.
Evet. Onun salli barik Rabbena duaları okumasına bir sıkıntı yok.
O arada istediği duayı okuyabilir.
Hı hı.
Yani namaza dair, teşehhüde dair orada okunması gereken duaları okur. Çünkü kendisi tehir etmiş olmuyor.
Evet.
Yani münferiden bir insan namaz kılsaydı, farz bir namazı kılsaydı ve ilk teşehhütte ettehiyyatı duasını okuduktan sonra salli barik dualarını okusaydı, o zaman üçüncü rekata kalkmayı geciktirdiğinden dolayı farzı tehir etmiş olur. Farzın tehir edilmesi ise vacibin terki demektir ki vacibin terki sehven vuku bulduğunda ise sehiv secdesi gerekir.
Sehiv secdesi gerek.
Ama bu kardeşimiz için böyle şey söz konusu değil çünkü kendisinden kaynaklı bir tehir değildir.
İmama uymuş.
Yani imama muhalefet etmemesi gerekeceği için İmam Efendi selam verip namazdan çıkana kadar bekler. Ne zaman ki İmam Efendi selam verir, anlar ki artık daha sehiv secdesi yapmayacaktır. Ondan sonra kalkar, kılamadığı rekatları kılar.